Millet selam. Şimdi sizinle beraber yan kanala zombi evreninden video getiriyoruz efendim. Hiç uzatmadan direkt videoya geçiyoruz. Buyursunlar. Keyifli seyirler diliyoruz. üç dakikalık bir video. Aha, şurada kalmıştık. Oh shit. <laughs> Ha, kendisi. Hı hı, korkusuyla yüzleşti. Şurada yüzleşiyor. Burada gitti. Oh shit. Şu çok ilginç bir şey oldu. Aa, bizimkiler burada. Ha, birbirleriyle. Oh. Fuck, onda bir şey var. O normal değil. Ugh. Au. Tekniği güzel. Bu bir göndermeydi bu arada. <laughs> Ugh. Keza bu da. O siktir. Uh-oh. Aa. Oh shit. Onu alırsa öleceğini biliyor. Yapma diyor. Au. Onu alırsa öleceğini biliyor.
<laughs> Siktir. Ya burada bitmese hoş olurdu. Öleceğini bile bile yaptı bu arada. Orada skibidi tuvalette de gerçekten onur ee, görünüyor. Hani bildiği halde consume yani ee, silah tarafından ee, emileceğini, öz, özleneceğini bildiği halde, emcükleneceğini bildiği halde yani sömürüleceğini bildiği halde aldı onu. E, ilginç, bakalım ne olacak. Hani hoşuma gitti. Özellikle dövüş teknikleri ve gönderdiği şeyler de güzel. Hangi filmlerden olduğunu söylemem ama o sahneleri kesinlikle başka yerlerde de gördüm diyebilirim. E, teşekkür ediyorum. Böyleydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Beğenilerinizi ve abonelerinizi eksik etmeyiniz efendim. Bir sonrakinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.